Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. İç içe bilgilerin kullanıldığı çok sağlam, nitelikli ve kaliteli bir soru çözeceğiz ki bakış açınızı, ufkunuzu açarak genişletecek ve derinleştirecek, aynı zamanda yorum gücünüze yorum katacak. Sorunun kritik ve kilit noktaları var. Yine her zamanki gibi basit bilgileri kullanarak yorum getirip soruyu çözüme kavuşturacağız. Ve arkadaşlar yine videoyu durduruyorsunuz, kendiniz soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Ben de durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Ne diyor soruda? A B C D bir dik yamuk, D A A B'ye dik, eşit açılar verilmiş, dört kök beşe altı santimetre uzunluklar var. E C ile B C birbirine eşitse demiş, X uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar yine verilenleri değerlendirip bilgiyi kullanarak adım adım sonuca doğru gideceğiz. Ve şu eşit açılardan başlayalım. Bunları harflendirelim. Alfaya alfa diyorum. üç tane açı eşit olarak verilmiş. Bu bir dik yamuk olduğuna göre bu açı da doksan derecedir. Alfa doksan, buraya da beta diyelim arkadaşlar. Soruya baktığımızda genel olarak neler var, ne yapabiliriz? Önce onları bir gözlemleyelim, değerlendirelim. Arkadaşlar bakın iki tane dik üçgen görüyorsunuz. Yani bir soruda birden fazla dik üçgen varsa eğer muhtemelen o soruda ne vardır? Benzerlik vardır ki başlangıçta bunu bir hatırlıyoruz. Başka ne var? Eşit olan uzunluklar var ki bir de aynı zamanda açıortay verilmiş. O zaman burada saklı bir ikizkenar üçgen var ve bu ikizkenar üçgeni çıkartmak için ilk hareketimiz hemen E ile B'yi birleştiriyoruz. C E B'nin bir ikizkenar üçgen olduğunu çıkartıyoruz. Şu noktaya ben T diyeceğim. C T uzunluğu aynı zamanda yükseklik ve kenar ortaydır diyerek bunu da belirtiyoruz. Böyle olunca da dikkat edin, şekle bir de aşağıdan bakın arkadaşlar. E F B üçgeni de bir ikizkenar üçgen olmaz mı? E tabii ki olur. F T hem yükseklik hem kenar ortay olduğuna göre E F B de bir ikizkenar üçgendir. F B X olduğuna göre E F de X'tir diyerek üzerinde belirtiyoruz. Hatta arkadaşlar C E F B'nin bir deltoid olduğunu görelim, değil mi? İkizkenarı ortaya çıkarttık ve başta söylemiş olduğumuz şu benzerliği de yakalamaya çalışalım. C D E üçgeninde alfaya beta açılar ve dikkat diyorum hemen yanındaki C E T üçgeni veyahut da C T B üçgeni fark etmez. İkizkenarın yan yana olan dik üçgenleri bunlar. Ve burada da alfalık açı olduğuna göre doksan bu açıda ne olması gerekli? Beta'ya eşit olması gerekli ki işte birbirine benzer olan iki tane üçgen. Biri C D E, diğeri C E T veyahut da C T B de diyebilirsiniz, fark etmez. Hatta bu üçgenler eş üçgenler oluyor. Sebep çünkü arkadaşlar doksanın karşısıyla diğer üçgendeki doksanın karşısının eşit olduğunu gördük. O halde diyoruz alfanın karşısındaki kenar dört kök beş ise bu üçgende de alfanın karşısı dört kök beş olur. Dolayısıyla T B uzunluğu da dört kök beştir deriz. Burada aynı zamanda C D E T'nin de bir deltoid olduğuna dikkat edin arkadaşlar. İkinci bir deltoid geldi.
Buraya kadar hallettik, tamam. Hem benzerlik hem de ikizkenar ortaya çıktı. Peki arkadaşlar bakın şu anda henüz bize verilmiş olan altı birimlik uzunluğu kullanmadık. Bunu da kullanarak x'e ulaşmış olacağız. Ama şu anda işte sorunun en kritik noktası burası. Buradaki bilgiyi gördüğünüz anda soru bitecek. Ne var hocam diyorsunuz? Arkadaşlar bakın biz şu E ile B'yi birleştirdiğimiz zaman dikkat ederseniz burada da bir dik üçgen oluşmuş oldu dışarıda. E A B dik üçgenine dikkat edin. İç içe geçmiş iki tane dik üçgen görüyoruz ki o halde burada ikinci bir ne vardır? Benzerlik vardır. İşte şu anda bunu yakalayacağız. O zaman yine açılardan yürüyelim. Şu açıya bakın, içini siyahla boyamış olduğum açıya teta diyorum ve teta doksan sa şu açıda çift çizgili açı olsun diyorum. Tamam. Dönüyorum tekrar arkadaşlar T F B üçgeni ya da T F E üçgeni. Bu üçgenler zaten birbirinin eşi olan üçgenler. Hangisini kullanırsanız hiç fark etmez. Çünkü E F B bir ikizkenar üçgendi. Bu açıda tetalık açı olur. O halde buradaki E T F üçgeninden yola devam edelim. Teta doksan sa şu açıda çift çizgili açı olmalı. Zaten arkadaşlar açıortaydan dolayı yanındaki açıda çift çizgili açı olacak. Artık benzerliğe geçiş yapabiliriz. E F T üçgeni ile diyorum B E A üçgeni. Bu üçgenler birbirine benzer olan üçgenler açı açıya göre daha net ve anlaşılır olması adına şöyle arkadaşlar şeklin bir kesitini alıyorum. F T uzunluğunu da çiziyorum. Harflendirmeleri de yapıyorum. Burası E noktası, A noktası doksan derece. Yine burası doksan derece. F, Y, T ve B. İşte bu iki üçgenin benzerliği. Açıları da yerleştirelim. Teta, sonra burası bakın çift çizgili açıydı ve şu açıda çift çizgili açıydı. A F uzunluğu altı birim. Bunlar da dört kök beşe dört kök beşti. F B de x kadardı. Şimdi artık benzerlik kuralım. E F T üçgeni ya da arkadaşlar daha önce söylediğim gibi T F B üçgeni fark etmez. Ben küçük üçgenden başlıyorum. doksanın karşısı x'e, büyük üçgende doksanın karşısı sekiz kök beşe eşit. Devam ettik. Çift çizgili açının karşısına geçtim. dört kök beş küçük üçgende ve büyük üçgende çift çizgili açının karşısı A B uzunluğu kadar, o da altı artı x'e eşit. İşleme devam buradan. İçler dışlar yaptığımızda kök beş kök beş beş, yirmi ve yüz altmışa eşit oldu. X, x artı altı. Burada arkadaşlar parantezi açabilirsiniz. Ya da iki sayının çarpımı yüz altmış olacak ve biri diğerinden altı fazla olduğuna göre x uzunluğunun ona eşit olması gerekli. on çarpı on altı olur. O halde istenilen x uzunluğu ondur diyoruz ve doğru cevap E şıkkı olur diyerek bu soruyu da bitiriyoruz.
Gördüğünüz gibi soru muhteşem bir soru. Başta da söylediğim gibi içerisinde birden fazla bilgiyi barındırıyor ve sorunun en önemli kritik noktası şu kullanmış olduğumuz ikinci benzerlik. Bunu görmesi ve yakalaması biraz zor arkadaşlar. Sorunun zaten kilit noktası da burası oluyordu. Farklı soru tipleri, alternatif ve teknik çözümlerden haberdar olmak için bildirimlerinizi açık tutun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.